Merhaba arkadaşlar, Last Game T V'nin Galacticraft serisinden ilk kez Türkçe olarak Galacticraft zindanlarındayız. Ciddi ciddi Galacticraft zindanlarındayız arkadaşlar. Ben Mokadovski tekrar söyleyeyim. Arkadaşım Faruk birazdan gelir. Şimdi Galacticraft zindanlarını bence herkes biliyor. Şimdi Galacticraft zindanlarını ben baktım hiçbir Türk kişi çekmemiş. O yüzden çekerim dedim. Ben çekmeye başladım. Buldum. Da nasıl? Yani bulacağımı da buldum. Şimdi heh, şöyle bir başlayalım. Tamam. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey var. Ee, Galacticraft zindanları çok da kolay bulunmuyor. Farkındaysanız geber lan. Of. Heh. O yüzden ilk kez yine tekrar söylüyorum. Türkçe olarak tek biz yapıyoruz. Şimdi Galacticraft zindanlarında Dungeon Key diye bir şey var. Anahtar. Bu öldürdükten sonra çıkıyor. Lan yuh ama. Heh. Bu öldür. Aa bak zaten bu sırada geldik yani. Patla patla ha. Oha. Neyse. Neyse. Burada bus var. Busumuzu öldüreceğiz. Bakalım anahtarımızdan neler çıktı. Şimdi başlayalım. Birazcık yağdıralım. Gel bakayım sen. Çat. Çat. Nerede lan bu? Bir de kayboluyor pislik. Heh, yaşıyor musun? Seni görmek ne bir mutluluk. Tarımalı ok atıyor ya. Adama gel. Çık dışarı. Çık dışarı. Geber. Pat. Uzaktan saldırmak da yemiyor ha adamı. Çat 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 çat. Allah Allah Allah. Hayır hayır oraya atma oraya atma. Ah oraya atmadı. Lavları atıyor bu şerefsiz. Geber geber geber. Ay senin gülüşün. Lava atıyordu lan. Ha, ne oldu la? Ne oldu la? Şöyle çak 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 çak. Ay yaktı lan. Anca bunu yap zaten. At lan. Ha. Geber. Geber pislik. Pislik. Çok da güçlü değil misin? Ne oldu? <laughs> Bir tane de. Oley. X P'lere gel. Baba. Arkadaşlar lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Ne büyük ana geldik. Dur. Hop.
Hoşuma gitti. Evet. İşte sandık. E, bir deneyelim bakın, olmuyor. Dungeon Key. Elimde bir Dungeon Key var. Acaba? Evet. Bakalım. NASA Working Oksijen. Yani bu mudur yani? Çok sağ olun. Neyse hadi gidelim. Arkadaşlar şu şeyleri ayarlamayı da gösteririm size istiyorsanız. Tabi birazcık beğeni gelse çok mutlu oluruz. Evet arkadaşlar, bunu World Pending masayla yapıyoruz. Şimdi gidiyorum yanına. Yanına gidiyorum. Şu canavarlara pek takılmadan mutlu mutlu. Ama onlar gelirse bam olur. Geber. Zaten e, sağ üst köşede haritamız da mevcut. Dur F üç. Ben bu koordinatları vereceğim ama her şey de farklı ya. Yani tam gider misiniz bilmiyorum. Çok da emin değilim. Zırhım göstermeyi unuttum. Şöyle bir şey. Bayağı bir güzel zırh. Çok hoş. <laughs>